Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı çekimlerinden gelen yepyeni kamera arkası görüntüleri takdim ediyoruz. Dizinin çekimleri tüm hızıyla devam ederken oyuncularımızdan da yepyeni görüntüler gelmekte devam ediyor. Herkes dizimizin yeni bölümünü büyük bir sabırsızlıkla bekliyor. Tabii ilk önce ikinci fragmanı bekliyoruz. İkinci fragmanımız salı günü yayınlanacak arkadaşlar. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Fragman gelir gelmez anında sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Çünkü yeni bölüm kamera arkası görüntüler çok eğlenceli. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.